Arkadaşlar kusura bakmayın, 100 tane video çekmeye kaldık. O yüzden bir lanet okula gidiyorum.
10 99 olsun bari. Bir tanesini indir, 99 olsun bari. O 100 tane nasıl video çekerim lan?
Sen Çekerim. Çekerim.
Çekelim mi?
Hı hı, ben çekerim 100 tane.
Emin misin yapabileceğine, emin misin?
Eminim. Evet eminim. Ya arkadaşlar şu an Duru Kredi Kılı'na geldik gibi ama ben zannetmiyorum.
Emin misin?
Gerçekten gelmişik ya. Unuttum Dikkal'ı. Bak o benim sesim, gördünüz mü? Gerçek sesim o yani arkadaşlar.
Gerçek halde mi o? Ben şu an kendi kanalımı izliyorum. Kendi videomu izliyorum. Birinci videomu.
Ya bir şey söyleyeceğim arkadaş.
Erdem de biliyor musun şu an ilk defa, biliyor musun şu an ilk defa sen de video çıkıyorum. Arkadaşlar seni yeni yeni görüyor.
Evet arkadaşlar
Yeni gören bir tane arkadaşımız bu.
bir kere ben kötü video çektim ama onu silemiyoruz. Ama sileceğim. Bak ona like atmayın, tamam mı?
Erdem, ah, Erdem, sen bir şey diyeceğim. Bu arada benim videom var ya.
Hı.
Desene şey diye. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Vesaire onlardan.
Tamam. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı unutmuyorsunuz. Bu sefer bunun gelirse en çok videoyu biz çekeceğiz.
Erdem sen bir şey diyeceğim.
Çünkü bir tane video Ferit'te kalmayacak, Bobby'de kalmayacak, Örümcek Kız'da kalmayacak, bütün videolar silinecek. Artık benim videomu izleyebilirsiniz. Her gün çekeceğim yani. Bir tane de izleyebilirsiniz. Yani bu iş güzel bir iş.
Erdem, ben yeni geliyorum desene yani, sen yeni video çekmeye başlıyorsun ya ben de.
Ben yeni geliyorum bari arkadaşlar ama gerçekten yalan söylemiyorum. Çünkü bir kere eskiden çektim.
What?
Evet.
Desene bir kez, desene Doruk ya yeni çekti video. Ama Doruk ya çektim de.
Doruk'u çektim yani arkadaşlar.
Ay şöyle şöyle arkadaşlar, ben Doruk'la yeni yeni video çekiyorum. Doruk'la yeni video çekiyorum da.
Dur arkadaşlar, bu Doruk var ya, o benim arkadaşım, sınıf arkadaşım ama artık biz onunla birlikte video çekiyoruz.
Öyle mi?
Evet, ikimiz video çekiyoruz.
Evet.
Böyle oyun videosu da gelecek yakında. Erdem'in. Ben oyun videosu
Ama bu sevimi devamı gelirse ben annemin ismini söyleyeceğim.
sen bir şey arkadaş bence şimdi söyle.
Bence yüzde bu kanala
Dur bir dakika Erdem arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arkadaşlar Erdem de yakında oyun videosu çekmeye devam edecek. Oyun videosu çekecek. Ben zaten oyun videosu çekiyordum. O da oyun videosu çekmeye başlayacak değil mi?
biz Roblox videosu çekiyoruz ama yeni oyunumuz da var. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani bende de var oyundan.
Arkadaşlar Roblox videosu çekiyoruz, Melon videosu çekiyoruz, Brawl Stars videosu çekiyoruz, parkur videosu. Bak bir dakika, benim çektiğim videoyu söyleyeyim mi arkadaşlar? Roblox, Melon, arkadaşlar ben şunları çekiyorum. Roblox, Melon, Brawl Stars, parkur oyunu ve FNF. Bunları çekiyorum.
Arkadaşlar hepimizde farklı farklı oyunlar var. Ama benim Doruk'tan daha fazla oyun arıyorum. O yüzden tabletim hiç dolmuyor.
Ben de şu an.
Bazen Roblox'ta beni sinir edebiliyor.
Bir susar mısın bir?
Bazen çekemiyoruz bir videoyu. Bazen çekiyoruz. Ana kapı kapı. Ha. Arkadaşlar bu kadar video yeter. Hadi bay bay.